Sen orada bir cümle kullandın. Onu hemen iki, bir şey iki cümleyle açıklamak istiyorum. Açıklamaya çalışacağım daha doğrusu. Hani dedin ya doğalgaz çıktı ama bakıyorum bazı ülkelerde kaynakları petrol ve doğalgaz olduğu halde çok kötü durumda olan ülkeler var.
Ya bizim küsuratı etmiyor bizim yani.
Bunu Afrika'da görüyoruz. Dünyanın birçok bölgesinde ama özellikle Asya ülkelerinde görüyoruz.
Asya'da görüyoruz.
Ona kaynakların laneti diye bir ifade kullanılıyor. Yani o ekonomik değeri doğalgaz olsun, petrol olsun veya maden.
Altın. İki kitabı o konuda var.
E, altın ölüm ve altın girdap kitaplarında bunları detaylı bir şekilde anlatıyoruz.
Evet.
Veya madencilik. Sen onu nasıl kullandığınla ilgili Mustafa. Yani kim çıkarıyor, nasıl çıkarıyor ve nasıl pazarlıyor. Bunlar hepsi birbirleriyle bağlantılı. E, o çok geniş bir konu. Şimdi fazla, fazla girmek istemiyorum.
Geniş bir alan, evet.
Şeye gelmek istiyorum ben. Bugünkü medyanın durumuna hepimiz yakınıyoruz. Eleştiriyoruz. İkili sohbetlerimizde, dost sohbetlerinde burada şimdi oturduk. Ama şunu da görmek zorundayız. Bugün medya bu haldeyse bu sadece ceberut bir iktidarın e, uygulamalarıyla e, sınırlı değil.
Yaklaşımı değil.
Yani sadece onların e, uygulamalarından dolayı değil, onu söylemek istiyorum.
Tabii.
Yani e, tamam, her iktidar, bugün bak iktidar değişsin, e, başka bir iktidar, C H P iktidar olsun, İYİ Parti iktidar olsun, kim olursa olsun, yarın başka bir iktidar kurulsun. Medya ile e, ilişkileri, o hani şimdi çok dostane ilişkileri en fazla bir yıldır. Cicim ayları deriz biz ona.
Ayları ondan sonra
En fazla. Ondan sonra gerçek gazeteciysen, gerçek gazeteysen hemen o iktidarla bir süre sonra çatışmaya başlasın. Neden? Çünkü sen görevin gereği soru soracaksın, eleştireceksin ve o iktidarın yolsuzlukları, aksaklıkları, çakallıkları neyse onları yazacaksın, gündeme getireceksin.
soru soracaksın. Onun üzerine duracaksın.
Bunlara gündem rahatsız edeceksin.
Rahatsız edeceksin. Rahatsız edeceksin. Bu kadar basit.
Görevimiz bu zaten bizim.
Gazetecinin görevi biraz rahatsız etmek.
Biz bu, bunun için e, kamuoyunda gazeteci deniyor bize. Yani bunu yaptığımız için e, ve bu da ne oluyor? İktidarlarla ilişkilerinin kötü olması anlamına geliyor.
Aranızın bozulması.
Bu normal, kaçınılmaz. Bütün dünyada böyle. Bu Bu üzülecek bir şey değil, bu gurur duyulacak bir şey. Sadece yaptığın iş gerçekten objektif gazetecilik oldu. Az önce sen dedin ya, doğalgaz bulundu, biz tabii ki doğalgaz bulunduğu zaman veya petrol bulunduğu zaman gerçekten bir değerse, gerçekten propaganda amacıyla değil de gerçek bir değer bulunduysa herkes gurur duyar, bundan daha doğal ne olabilir? Burada bugün biz bu sorunları sadece iktidarın ceberutla yaşamıyoruz. İşte bu medyanın içinde bulunduğu bu enteresan durumla ilgili de çok doğrudan bağlantılı. Enteresan durum dediğim, işte eleştirdiğimiz holding medyası. Şimdi bak, e, Ben kendi çalıştığım kurumdan söyleyeyim, kurumlardan söyleyeyim. E, bu kadar kolay teslim olması gerekiyor muydu kurumların iktidara? Şimdi önce e, işte onlar röportaj yapmayalım. Sonra e, mesela iktidar partisi bakanları veya başbakan bir açıklama yapardı. Muhalefetin grup başkan vekillerinden tepkiler alırdık. Bir süre sonra o tepkilere de gerek yok, onlardan artık görüş almayalım denmeye başlandı. En sonunda geldiğimiz nokta o soruyu bir sormayalım noktasıydı. Evet. Şimdi neden bu noktaya geldik? Yani neden e, iktidar beğenmeyebilir ama biz gazeteciliğimizi yapabilirdik. Sokak röportajları yapardık Mustafa'ya. Bizim en bültenimizi, Kanal D bülteninin en renkli bölümlerinden birisi sokak röportajlarıydı.
Renklendiren.
Şu an onu bağımsız medya yapıyor. Yani
Evet.
Evet.
yurttaş gazeteci olarak yapılıyor şu anda.
Evet, yapılıyor.
Ya boşluk kaldırmıyor ama bir yerden bir alan
En çok da ondan izleniyor zaten.
Evet, evet.
dolduruluyor.
Yani bizim bültenlerin en çok ilgi gören, en böyle renklendiren şeyiydi. Haberlerimize bir dinamizm katmak için bir konuyla ilgili sokağa çıkardık. Çünkü halk ya bizim muhatap olduğumuz insanlar. Halk yani. O bülteni izleyen de halk. Sonra bu sokak röportajlarına rahatsız oldular. Sokak röportajlarını kestiler. Ya bu nedir? Yani sen kendi kendini öldürüyorsun ama neden bunu yapıyorsun? Çünkü senin iktidarla bir takım bağlantıların var. Senin iktidardan bir takım beklentilerin var. Hani o basın meslek ilkeleri diye
Daha doğrusu medyayı teslim almak yerine teslim olanlar medyayı aldılar.
teslim olanlar var. Onu demek istiyorum, evet.
Ona e, refere şey yaptılar yani.
Yani teslim olmaya hazır olanlar vardı.
E, yani.
Zaten sorun da, en büyük sorun da buydu. Yani işte bin dokuz yüz seksende o neoliberal rüzgarlar estiği dönemde medyanın holdingleşmesi başlamasının acı sonucunu biz iki bin birdeki A K P iktidarlarından sonra medya üzerindeki baskının giderek artmasıyla birlikte çok ağır bir şekilde ödedik. Çünkü o güce karşı duracak bir medya yoktu artık. O güce karşı duracak medya bugün var. Yanlış anlaşılmasın. Ben onlara saygıyla e, e, saygı duyuyorum, saygıyla anıyorum onları. Halen e, her şeye rağmen e, sizler gibi her şeye rağmen gazetecilik etiğini, gazetecilik değerlerini ön planda tutarak bütün baskılara rağmen işte ilanlar verilmiyor, bilmem şu verilmiyor, bu hapislere atılıyor insanlar, e, hapislerde çürüyor.
Direnen. Evet.
Yani ona rağmen gazetecilik etiğini ayakta tutan arkadaşlarımız ve kurumlar kesinlikle var. Ama insanların, bu ülkenin milyonlarca insanın her gün alıp okuduğu gazeteler, her gün izlediği, milyonların izlediği televizyonlar bugün paçavraya dönmüş durumda. İşte bu sadece iktidarın baskısıyla ilgili değil. O kurumların nasıl olduklarıyla da ilgili bir konu bu. Ve bugün iktidar değişsin, bu yapı devam etsin, aynı şeyi tekrarlayacağız.
Tekrar yer.
Aynı şey tekrarlanacak. Yani bu yapı değişmek zorunda. Özetle onu söylemek istiyorum.
Evet, evet.
Bu yapıyı değiştirmediğimiz sürece
Yani tek sadece siyaseti, sadece iktidar düzeltecek, bütünüyle her yönünüzle, her unsurunuzla düzelmemiz gereken bir süreçten bahsediyoruz aslında.
sen elini eline ovuşturarak iktidardan bir şeyler bekliyorsan, işte bir maden hakkı bekliyorsan, bilmem, bilmem, bilmem bir şeyin satışını bekliyorsan, ihalesini bekliyorsan o kurumdan gazetecilik bekleyemezsin. Beklenilmediğini de hep beraber gördük. Çok acı bir şekilde ve ülkenin geldiği noktada ortada zaten yani.
Evet. Ömer iki dakika.